Evet, bugün Goat Simulator oynayacağız. Aa, şuradan çık. Kredi hayır. Tamam. Şimdi nerede, nasıl bunu seçeceğim. Bunlar ne lan? Oha, jetpack seç. Ghost. Bunlar ne lan? İlk defa oynayacağım daha. Aa, inventory al bunu. Blue Streak İtalyan. M M Oğuz tank tank istiyorum. Tamam, başlayalım. Tamam. W A S D e, aa bak.
W.
Sol klikle hızlanıyoruz. Birle bağ diyormuşuz. Sağ klikle Retort in Air.
Ben ilk önce Bağ'ı denemek istiyorum.
Ben de.
Çünkü W S D'yi biliyoruz zaten hocam. Falan işte bilmem ne.
Abi G T A'nın keçi versiyonu işte. Bu ne lan?
Jetpack'imiz var. Birleşme.
He bak. Buna vuruyor. Oo.
Oo, ulti var.
Shift yok. Aa! Bununla şey yapıyoruz, takla atıyoruz. Lan. Peki ananı lan, senin ananı.
İnsanlar çok kötü.
Nasıl şey açacağız ya?
Hayırdır?
Bekle oğlum, ben onu unutmayacağım. Bak. Aha, şuradan M yapacağım. Oğlum oyun güzel lan. Oynanır bu arada.
Jetpack çok saçma.
Ya ben takla atacağım bak şimdi. Lan.
Hadi aslan parçası.
Hoppa. Dur. Oğlum bu jetpack ne iş, nasıl kullanılıyor?
Yeah.
Aa, Q ile öldük. Yere attık, ölü taklidi. Ha, F slow motion. X. I ile i- envanter. Aa, R tamam. Tamam, R ile veriyoruz coşkuyu.
<laughs>
O zaman ben şuradan vereceğim.
Oha.
Ha, eve girdim.
Oy, kömle kapıdan. Nasıl yaptın? Ya.
Ne bileyim lan.
Yeah, mis. Oy.
Oy baba.
Of.
Tamam, dur artık. Saldım şu an ha. Kendi hareket ediyor.
Bir daha bas R'ye.
Abi bu sefer şey almayacağım.
Eli lock e,
E ile tutuyoruz onu, farklı. Boş ver onu.
shift.
Shift'le koşuyoruz abi. Ha, shift'le yürüyormuşuz.
Adam gibi yürüyorum.
F slow mod. Bu sefer çıkacağım bir şey almayacağım.
Jetpack alma ya.
E, jetpack almayacağım. Çok iyi ya oyun. Sade. Sadece envanter alacağım. Double jump. Ee, bu kadar. Bu arada oyun crack değil. Steam'den daha yeni aldık. Yani yaz indirimlerinde ucuz. Kaç liraydı lan?
dört.
Yok. altı lira bir şeydi.
Galiba.
Yok hayır, o kadar da değil lan.
Hayır ya dört.
dört liraydı, evet evet dört lira bir şeydi.
Normalde kaç lira?
Normalde on sekiz buçuk lira.
Oo. Yaz indirimlerinden gelmiş.
Evet, şimdi haritamız yüklensin.
Eh, adam gibi keçi olarak işte.
Ha bak koşuyoruz işte.
Normal shift de adam gibi koş.
Ha bak double double atacağım. Ve ölmüyoruz galiba bak. Senin ağzına çarım.
Hmm.
Lan ağlıyor karı.
Karı mı?
Hoppa.
Oo.
Hoppa. An. Lan. Senin ağzına çarım. Hoppa. An. Bir dakika, şu doğru mu? Bu neymiş? Aha tuttum.
Hey, dilimizi tutuyoruz.
Aa bir dakika. Envantere attım.
<laughs> Binebiliyor muyuz lan arabaya?
Ha patlattım lan.
Bire bas. M. B.
Bir dakika, böyle koşabilir miyiz acaba?
Uuu,
Ha alkışlıyor bak. Ben senin ağzına çarım ha. Ya kime alkışlıyor? Aa, ö- Aa bir dakika, direği envantere koyabiliyoruz. Aa X P kasacağım. Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Hoppa. <laughs> Hoppa.
Hoppa. Hop. Hop.
Oldu. O oley.
Oy yan atıyorum bir de.
<laughs>
Oğlum ben bu oyun güzelmiş lan. Ben bunu daha önce alacaktım da.
Bir at bir bir bir.
Aa bunda yok.
Ulti yok mu be? Oğlum bizim heykelimiz var.
Hani?
Ha bak şurada.
He.
Aynı pozu ver, aynı pozu ver. Yok olmadı. Hey. Bir saniyelik de olsa oldu.
Çarım ağzına.
Oo.
E, kime atsam?
Hadi.
Hadi be, olmadı. Neyse biraz gezelim. Ha kay kay. Aa yaladım lan. Lan dilimle tutuyorum.
Daha yeni mi öğrendin lan?
Ben ip falan çıkıyor sanırım lan senin ağzına. Lan! Lan şerefsiz. Şerefsiz. Geliyorum oraya.
Hayır. Koş. Koş.
Kaçma lan.
Kaçamazsın.
Hayır kaçma. Kaçma.
Seni polise şikayet edeceğim.
Kaçma. Ya kaçtı ya. Oha Ayşe. Ayşe yalarım.
Adamın önüne atlasana.
Ayşe. Ayşe yalarım. Aa. Ayağından aa.
Lan adam envantere koydu.
Ha tır. Amına amık tırı.
Oo. <laughs>
Ha dilimle tuttum.
Gel lan buraya.
Kaçma.
Biz oraya gidebiliyor muyuz? Hayır.
Travel. Aa sonraki
Aa, aa.
haritaya geçtik. Amık
Oo.
Amıkoğlu volkan. <laughs>
<laughs> Ya.
Aa karpuz.
Oo.
Yalarım. Aa harbi yedim lan.
Hayır yemedim. Aşağı.
Ha sekiz x verdi. Aha bak farklı bir keçi. Yalarım.
Yiyoruz lan.
Tövbe estağfurullah ya. Seni de yalarım. Aa kupa var.
otuzda bir tane.
Aa kupa buldum şansa.
Demek ki önce, demek ki önceki haritada da vardı bir tane.
Ş- Yalar ama. Oo çok kritik.
Oo, kritik.
Ne yapıyorsunuz lan? Lan.
Oha drift atıyor.
Ulan şimdi ağzına sıçtım senin. Amıkoğlu. Amıkoğlu. Hop yalarım.
Me. Dursana bu. Yala yala. Oo.
Pezevenk.
Tamam, araba hasarı da aldık. Hayırdır oğlum sen? Sen buraya.
Oğlum seni yalarım bak. E'ye spam, E'ye spam.
Ulan emim envanterimde ne var? Envanterimde melon var. Tövbe estağfurullah.
Ve karpuz yiyoruz daha demin.
Bu oyun niye artı on sekiziymiş gibi geliyor?
<laughs> Oğlum keçiye binin adam.
Ha, envantere attım bunu. Bunlar ne alaka?
Şey, arabanın önüne atsana, arabanın önüne atsana.
Lan öldüm.
Arabanın önüne at.
Sen de oha.
Arabayı drift atan arabayı envantere atmaya çalışsana.
Dur dur şunu yalayacağım. Onu koyacağım. Tamam, bunu koyacağız. Dur, table. Ananız. E bu pezevenki nasıl durduracağız? Bu azmış bu pezevenk.
<laughs> Envantere envantere atma.
Lan!
Olmuyor.
Abi git ya, sinirim bozuldu.
Bakın.
Hoppa!
Oley.
Hoppa!
Oley.
Hoppa! Hop! Bak nasıl takla atıyorum ama.
<laughs> Kıskanın.
Para ver lan. Para ver lan köpke. Ha, yalarım.
Bu kim lan?
Yalarım mı?
Of şey.
Yalama ver Burak. Seni de yalarım Ayşe. Lan!
Aa.
Atır.
Tıryola.
Dur lan. Aha! Ha, yaladım. Lan kaçma.
Olmuyor.
Kaçma köpke. Hayır. Oha lan.
Oy.
<laughs> Ananı s- Ulan araba patladı amına.
Oo. <laughs> Araba.
Aha, tır yalarım. Oha. Lan!
Oy. Hadi milletin evine girelim. Sırtına atla.
Emmi nereye gidiyorsun?
Muzaffer emmi.
Lan Muzaffer ne alaka? Geri zekalı.
Ne bileyim isim bulamadım. Oy.
Lan! Pezevenk.
Oy cızırdık. Yaşasın.
Milletin arabasını çalıyorum. Lan tır! Kaçma!
Efe'nin tırlara karşı bir zaafı var.
Yalarım. Lan pezevenk gene geldi.
<laughs>
Lan bu ne? Da anti komünizm yapıyorlar. Sizi yalarım. Aa, lan kupa buldum.
Bak yine. Bir bize yapmak, bir bize yapmak.
Hop yalarım.
<laughs> Basket topu. Lan sen bana mı küfür ediyorsun? Bir dakika. Ne no penis no foot mu?
Hayır, ne diyor?
No penis shepherd foot <laughs> bra.
Ne yazıyor Türkçesi? Anlamadım. Ben İngilizce.
Pipi yoksa. <laughs> Pipi yok, yemek yok mu? O tövbe estağfurullah. Siz azmışsınız oğlum. Penis falan <laughs> ayıp oluyor. Ne oluyor lan?
<laughs> Ne oldu?
Bu oyun kötü. Oğlum,
Stop. Oğlum niye bize doğru bakıyor bu?
ben her şeyi alıyorum. Ha, tır. Tır. Sakın.
Dur.
Sakın. Sakin. Sakin. Çık ya böyle oyunun amına.